Acil işim çıktı. Kapatmak zorunda kaldım. Nerede kalmıştı konuşma, unuttum. Can'la aile aşkında mı kalmıştı? Nerede kaldığımızı unuttum.
Can hala.
Bilmiyorum. Yeni gelenler gelsin, konuşmaya başlayacağım.
Roja beret va çiye?
Bu arada arkamdaki insanları dinlemeyin. Sadece beni dinleyin. Beni.
Beni de.
Bu arada e, hudutsuz sevdalıklı bir şey söyleyeceğim. Bugün ayın beşi bugün. Tanıtım çekecek. Bugün bölüm tanıtım çekecekler. Haftaya Perşembe fragman gelebilir arkadaşlar. Dün başbuğlar baş buradaydı. Deniz Aktaş, Burak Sevinç, hem, Caner, Yahya dayı, Musa, Musa diyorum, Ayhan. Yeni gelen yok artık. Neden acaba? Bu arada arkadaşlar şimdi size mumu göstereceğim. Hem analiz yapacağım. Ama bu analizim canlı yayınla. Yayından olacak bu analizim. Açıyorum. bir iki üç. Yeni gelen hoş geldin yayınıma.
Bacağı çevir.
Berat'cığım. Allah seni evlen. Berat yarın.
Allah korusun, hiç evlenmek istemiyor.
Yeni gelen niye çıktın? Allah. Biraz kahveyi buraya getirir misin? Oğlum.
E nasıl oynayacağım?
Biraz getir. Tutacak tutturuyorum da. Ha tamam.
Senin telefonla dandikmiş ya.
Merhaba. Yeni gelenler gelir misin lütfen? Bugün uzak şehir konuşacağız.
Oy, oyunu yarım gösteriyorsun.
Aman bir şey olmaz. Tam analiz için yayın açıyorum. Bu arada arkadaşlar az önce neden kapattığımı söylüyorum. Misafir geldi, acele kapatmak zorunda kaldım. Kusuruma bakmayın. Vedalaşmadan çıktım.
Analizden sonra kapat.
Bu arada yeni gelen niye yoksunuz? Bir kişi mi geldi? Yok. Hadi gelin. Bir olalım. Bu arada bir ay sonra benim doğum günüm. Uzak Şehir'in Cihan'la Ali Aşkın'ın merakla izledik. Herkes çok merak etti. Ben çok merak ettim. Yani tanıdığım haberim vardı arkadaşlar. Dün Uzak Şehir hesabından gördüm. Herkes Uzak Şehir hesabından izliyor. Mı? Depeni. Yeni gelen hoş geldin. Ve tanıtımı izledikten sonra işte gerçekler ortaya çıktı arkadaşlar.
Aman ne var sana?
Mine, e, Cihan Mine ile ayrıldı.
Ha?
Bu arada sadece beni dinleyin. Arkamdaki hiç kimseyi dinlemeyin. Sadece benle Berat'ı dinleyin. Ve Cihan, müjdeli haberim var. Cihan'la Mine ayrıldı. Nasıl ayrıldı? Sevgili, sevgili olarak. Ve Cihan'ın çocuğu öldü. Mine düşük yaptı. Zerrin'e Kaya'nın çocuğu da belli değil. Ve Orhan öldü mü ölmedi mi belli değil yani. Hiçbir şey daha çok iyi belli değil arkadaşlar. Arkadaşlar bu şey yeni karar aldım, kapatacağım yayını. Çünkü benim analiz yapmak istiyorum. Ne, ne zaman analiz yapacağım şimdi söyleyeyim tarihi. Bu akşam değilse yarın analiz çekeceğim. Çektiğim gün paylaşmayı düşünmüyorum. Çektikten sonra paylaşmayı düşünüyorum. Ve neyse, kanal, canlı yayınımın sonuna geldik. Kanala abone olmayı bilmeyi unutmayın. Yayın açmasını istiyorsanız yorumlarda yazın hadi. Görüşürüz.
Ne yazdın?